Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar PUBG'ye serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar PUBG'de geçenki bölümde droplarla hayatta kalmaya çalışmıştık ama başaramamıştık. Bu seferki arkadaşlar şey olacak. Bu botların envanteriyle oynamak arkadaşlar. Evet, gördüğümüz botların envanteriyle oynayacağız arkadaşlar. Ne kadar bot varsa onların envanteriyle alacağız. Başka hiçbir şey lootlamayacağız. Sadece bu botların envanteriyle bir Erangel'ı geçireceğiz arkadaşlar. Orada siz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lar çok önemli. Gerçekten botların Erangel'ı şey yapmak zor yani. Botlarla silahları oynamak zor ya. İyi silah almıyor. Seller alıyor falan filan. Bakalım bunu nasıl yansıtacağız? Güzel bir şey olacak mı? Siz de o arada like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Geçenki bölümde 200 izlenme olmuştu. Çok süper. Bugün de 1000K yapalım artık izlenmeleri ya. Siz de yavaştan arkanıza yaslanın arkadaşlar. Yavaş yavaş YouTube'da kendimi toplamaya başlıyorum arkadaşlar. Abu sellerle nefret ediyorum. Bunu niye aldım? Bunu bu arada niye almıştım ben? Bu arada desen var mı? He, desen. Royal Pass'ta. Bu arada arkadaşlar yeni Royal Pass gelecek mi bilmiyorum ama yeni bot gelsin ya. Bu moddan artık sıkıldım. Yeni mod gelsin. Bu mod artık daha gitsin ya. Bu moddan sıkıldık ya. Yeni moda atlanmadan hemen şey yapacağız.
I got the triple elimination medal.
Bir yere atlayıp botları bekleyeceğiz. Loot mut yapmadan botları bekleyeceğiz. Ve botlar geldikten sonra onları yumruklayıp lootlarını alacağız. Evet. Bakalım zor. Botlar da iyi oynuyor bu arada. Botlar bizi öldürmese iyidir. Bu arada arkadaşlar herkesin Ramazan bayramını kutluyorum arkadaşlar. Bunu söylemeyi unuttum. Oruç tutan herkese sabır diliyorum. Evet arkadaşlar çok güzel bir dönemdeyiz arkadaşlar. Çok Ramazan günü çok önemli bir şey. Ramazan günü de video çekemedim. Dedim ki bir video çekeyim ya Ramazan'a özel. Ramazan gününe. Şey atlamayacağız. Bu arada benim atlamam nerede? Yo, modları atlamayacağız. Güzel bir yere. Ya şu taraflara atlayalım ya. Nereye atlayalım? Aa, bu. Botların en çok geldiği yer neresi bilmiyorum. Onun için bir yere atlayacağım. Loot almayacağım. Lootlar almayacağım. Loot yok. Aa, buraya atlayayım. Hiçbir şekilde loot yapmadan PUBG'de şey yapacağım. Botların lootlarıyla oynayacağız. Bakalım. İnşallah güzel bir şey olur ya. Bu oyunu bir şey win alırız. Win'e taşlandırırız ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir yerde şey yapmıyorum. Hadi bot. Biraz bekleyelim, oyun şeyini yeni yeni yapılıyor. Botlar yeni yeni atlayacak uçaktan, öyle bir şey.
Oyunda şey olur arkadaşlar. Hiç istemediğin yerde bot geliyor ya. İsteyince de bot gelmiyor ya. O sıkıntılar var bu oyunda. Onun için şey yapacağız. Ağaca tırmanma var mı ya? Şuraya basıp böyle. Aha, ağaca çıktık. Lan çık lan. Nereye? Ağaca çıkmak yok arkadaşlar. Bu oyunda keşke ağaca çıkma olsaydı ama oyunda biliyor işini. Oyunda işini bildiği için ağaçlarda da pusu oluyorlar. Ağaçta pusularlar diye oyun yapmıyorlar. Evet. Dın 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 dın. Bot yok mu? Bot yok mu etrafta? Ha, şu evlere doğru gideyim. Bot mod elbet olacak. Hadi. Bot mod elbet olacak. Hadi bot. Haydi bot. Bu arada arkadaşlar PUBG'de en çok hangi seri beğeniyorsunuz onu söyleyin arkadaşlar. Şey çekerim onu da. Yani sizden istediğiniz takdirde her şeyi yaparım arkadaşlar. Size tek isteyin. Bu arada bot yok lan. Ben neredeyim bu arada? Tamam, güzel yerdeyiz. Alanın içi. Botların olmadığı yer. Bir o tarafa doğru gidelim yoksa? Alanın tarafta yani. Böyle bir düz gidelim. Hiçbir evi lootlamadan bot silahları, botları bulmak. İsterse 3 saat geçsin. Bulacağım. Bu arada oyun sesi yok mu ya? Öyle bir şey. Ya sesi kapatıyorum arkadaşlar çünkü oyunda konuşuyorum ya. Mikrofonum olmadığı için. Ya şuraya gidelim. Burası bot kaynıyor. Bu arada PUBG'de karakterlerin yorulmaması çok önemli bir şey. Bazı oyunlarda o nedir ha? Burada bir rüzgar uçtu sanki. Neyse. Aha, orada birisi koştu. Galiba burası Çağrı Kulesi. Aga! Çağrı Kulesi. Tamam git baba git. Benim seninle işim yok. Birisi var. Aldım bunu. Çök. Tamam. Ver bakalım bot silahı. <laughs> Botların klasik silahları. UMP. Nerede? Orada bir tane bot. Mermi geçti. Kaç takım mermi geçti lan? Şuradan. Şimdi o adam da gelecek. Sesi duydu, o adam da gelecek. Bakalım bunun lootunda ne var?
Bot. Oo. M249 var lan ama 32 mermiyle. Bu mermiyi almış direkt çıkmış. Güzel, o adam nereye gitti? Gel bakayım. Sen nereye gittin lan? Bir kişi kurşun sıkıyor. Motosikletimiz var. O adam nerede? Bana sıkıyor lan. Geliyorum, merak etme. Bu arada botlarda şey yok ya. Dürbün olayları olsaydı güzel olurdu. Aha, araç girdi. Aldım bir. O canım yok lan. Birisi bana dokunsa ölürüm. Bu arada canım niye gitti? Bunda az mermisi var. Bu arada canım hiç yok lan. Evet, sadece botların silahlarıyla. Bu bot değil. Göster kendini. Göster kendini lan. Korkak. Yat aşağı. Bu bot muydu ya? Öyle bir şeydi. Ama canım çok azalttı. Oo, bu bot değil lan. Çıkalım. Çıkalım, sadece bot silahları. Bu bot muydu? Ya bunlar hepsi şey alıyor lan. Neyse. Bu bot da galiba ya. Bu sıkması hareketleri bot galiba. Lootlayalım. Ama güzel eşyalar var. Bu botların eşyasında bunlar var mıydı ya? Ha, şunu değiştir. Thompson'u ver. Thompson'u severiz. Bu arada arkadaşlar sadece oyunda botları öldürmeyeceğim. Uzman oyuncular, gerçek oyuncular öldüreceğim ama lootlamayacağım onları. Zaten belli eder uzman oyuncular. Araba sürüşü yapar, ne yapar? Belli eder kendilerini. Motosikletimiz vardı burada. Burası çağrı kulesi olduğu için arkadaşlar adamların şeyleri olacak, arkadaşları olacak. Ha, araba mesela. Bunun aracı <laughs> bu nasıl bir araç lan? O takım olabilir. Yat aşağı lan. Bu gerçek oyuncu. Bunu lootlamayacağım. Mermi sesi geldi. Nerede bu? Aa, orada gördüm. Gel gel.
Bu bottur. Ben bunu gideyim lootlayayım ya. Hiç şeyim meyim kalmadı. Araç sesi mi var? Hiç mermi mermi kalmadı. Bu botu bir lootlayak ya. Lan sen Allah kahretsin. Ya buradaymış oğlum. Ha, güzel güzel 4x verdi. Güzel, çok iyi 4x verdi. O DP. Bu arada DP benim en sevdiğim silahlardan biridir de. Mermisi var mıymış? Var. Bu arada Scarlet'in mermisi var mı? Scarlet'in mermisi var mı?
I got supplies.
Evet, Scarlet'in de mermisi var. Botlarda ne var arkadaşlar bu botlarda?
I got supplies.
O kit şey oluyor lan. Ya şunları alalım. Bunlar önemli. Çanta yok işte ya. Botlarda bir 3 seviye çanta yok ki. Şu kolayı bir çek. Kiti fazla kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Yani boş yere kullanmak istemiyorum çünkü botlar olduğu için. Biraz burada bekleyelim ya da gidelim ya. Biraz bu adam arayalım. Can bas. Nereye gidelim? Oha, bunun da şeyi var. Kasası var lan. Ha, şu tarafa adam gitmişti. Ben buraya gideceğim. Lan doğru lan. Şey git. Tamam, yavaş yavaş. Dipimi ver. Buralarda adam yok mu ha? Kapılar açılmamış. Burada da loot var. Elbet bot olacak. Buralarda elbet bot olacak ama. Bakalım botlarımız yok ya. Bu arada arkadaşlar gerçekten videoyu like atıp beğenirseniz çok iyi olur ya. Oruçlu oruçlu video çekiyorum. Beğenirseniz sevinirim ya. Aa, buraya gideceğim. Sounds Yord. Android atmış. Oraya gidip bir savaşalım ya. Burada panda var lan. Panda? Araç var burada. Tam burada boş yok. Burada bir adam var. Neredesiniz lan? Panda anasın babu. Neredesiniz lan? Evet, gidelim buralardan. Gidelim. Oğlum bu panda kendi kendine hareketler hareketler yapıyor. Canı mı sıkıyor acaba? Aa, şu balya tarafını sevmiyorum ya. Abi böyle yerler var ya, takılıyoruz.
Evet. Oğlum denize gidiyorum lan. Nereye gidiyorsun oğlum? Denize gidiyorum. Şu tarafa doğru gideceğim. Bu arada video çekmek çok şey ya. Hemen çekiyorum, 12 dakika hızlı geçiyor. Şehirde var mı kimse? Tokilerde var mı? Var mı buralarda? Yok. Drop düşmüştü ileri tarafa. İleri gidelim. Drop düşmüştü lan. Ben nereye gideceğim? Biz school'a gidelim. Ya da bir çek şuraya. Bir school'a gidelim ya. Buralarda adam yok. School'a bir kafa atalım school'a. 37 kişi var. 37 kişi nerede? Bu arada burada deniz var. Bu deniz ne alaka ya? Come to school diye bir şey demişler. Aslında o motora gitsek güzel olur aslında ama school zaten orası. Oraya gideceğiz. Rozhok var. Lan geçer sandık ya, ne olacak? Aman. Şu an kimse yok ya. Ne bot var ne bir şey var. Çünkü biz geçimimizi botlar sayesinde şey yapıyoruz ya. Botlar olmasa loot yapamayız. Herhangi bir şey de yapmayacağım. Bir evi de lootlamayacağım. Çünkü botların envanterleriyle hayatta kalma diye bir serimiz var. Bu seriyi taçlandırmak için böyle yapmamız lazım. Bari şurada adam olsun ya. Şu adamları da anlamıyorum. Neredeler ya? Modlarda mı? Şeyde mi? Oralarda mı? Burada bir şey var. Bir tane planör. Planör diyoruz ya. O canavar kamyon. Şuradan. Evet gidelim. Güzel yer ya. Şimdi school'a girdik.
Şehirden matkabı istiyor.
Evet gidelim. Çatışma var da nerede var? Bir şey, aha Pochinki'de çalışma var. Kafa atarsak böyle olabilir mi? O canımız gitti lan. Lan oğlum. Alma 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 alma. Alma. Araç geldi. Nerede bu araç? Bir ara Cengiz oyunu oynamam lazım bunları. Nerede lan bunlar? Rushlayayım mı arkadaşlar ya? Biraz kendimize güvenmemek şansımız da var. Bu arada bu araç buraya mı geldi ya? Tamam bayıldık şunu. Arkadaşı var mı orada? Araç geliyor lan. Nereye sıkıyor lan? Oha bu arada ulan düştü diye bıraktım ama. Bunlar hepsi bot mu lan? Bunların hepsi bottu lan. Bu arada cam basacağım. Arkadaşlar bunların hepsi bot muydu ya? Bu arada o tarafta sıkıntı var. Ya şu bottu diye tahmin ediyorum ama. Evet bunlar bot. Bot zaten belli. Evet tamam gidelim. Başka bir şey yok. Bunlar da bot diye tahmin ediyorum ama çünkü adamlar oynamasını bilmiyor. Bu nasıl oyun ya? Yere tarayla öldür bitirmesi lazımdı benim ama neyse adaletli olsun diye tutlamayacağım. Bakalım şu adam kirli geldi mi bize, öldü mü? Ya da arkadaşı kurtardı mı? Oha lan. Ne oldu la? Birisi bana tek mi attı? Ne attı? Birisi bana bir şey attı arkadaşlar. Canım ne oldu? Oğlum AVM atıyor lan adam.
Bu arada bunun loot'u buradaymış. Nerede bu? Nereden atıyor ya? En nefret ettiğim oyunda işte budur arkadaşlar. Hile açıyorlar. Ya da bir şey atıyorlar. Tek atıyor. Gözükmüyor. Bu galiba bot arkadaşlar bu adam. Oha bu nasıl bir bot lan? Bırak bırak. Ama şeyler var. Ne var? O M24 boş. Bu yo yo bu bot değil. Bunun hemen lootlarını geri atalım. Ha buna verdi. Şunlar gitsin zaten. 4x'i ben içeride almıştım. Bir tane de 4x verdi. Bunu tamam. Başka bir şey almadım. Bu adam bot değilmiş lan. Bu arada bunu da kapat. Nereden sıkıyor bu lan? Neyse Pochinki'yi de ele geçirdiğimiz için şey School mu? School Pochinki. Pochinki'yi de ele geçirdiğimize göre gidelim. Bu adam nereden sıkıyor ben onu anlamadım. Sürsene oğlum. Alana doğru gidelim ya. Oğlum bir sıkma. Nerede? Kendini göstermiyor, sıkıyor ya. 17 kişi kaldı arkadaşlar. Bakalım birinciyi elde edebilecek miyim? Bas bas. Ya çatışma var lan. Baba geri döner. Ya neredesiniz? Oğlum bu canavar kamyonu sürmek ne kadar şey ya. Burada mısınız? Neredesiniz? Hop bir çık lan. Oha lan. İşte bu adam kim lan bu? Kafa atayım derken o bana kafa attı. Neyle vuruyorsa artık. Bir rakibi izle lan. Bu neyle vuruyor? M24 ile vuruyor. Oo 8x'i bulmuş tabi. Uzaktan uzağa şey atıyor lan. Vay be. Bir ara biz de böyle deneriz arkadaşlar. Neyse Bulut oyun güzel oldu. Biraz botların şeyleriyle hayatta kalmaya çalıştık. O zaten 10 kişi kalmıştı. Biraz bir şeyler yaptık. Hele artık şey yapabiliriz. Yeni modda şey yapabiliriz arkadaşlar. Çık buradan. Buna güzel like gelirse bir sonraki bölümde sadece AVM ile M24 ile hayatta kalma. Güzel olabilir. Yani kötü silahlarla hayatta kalmaya çalışacağız. Evet. Bence arkadaşlar bu seri güzel oldu diye tahmin ediyorum. Beğendiyseniz, like attıysanız arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Beni izlerseniz, destek ederseniz ben de size o kadar çok sevgimi şey yaparım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sizin herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Orucunuzu kabul etsin Allah. Herkese hayırlı bir oruç nasip etsin. Ya da sabrı nasip etsin. Sabırsızlar mesela, sabredemeyenler uykuya atıyor kendilerini. Gerek yok ya. Ben tam dördüncü gündür. Bu dördüncü gün tutuyorum, hiç zorlamıyorum. Yani az da yiyorum, zorlamıyorum. O zaman arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki PUBG'de hangi bölümün gelmesi istiyorsanız yoruma yazın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye.